Ya Ahmet sesin çıktı. <laughs> Ahmet. Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte şey oynuyoruz. Ee, bu adı neydi? Unuttum la. Ben şey Pixel'den. Ahmet'e yolladım Kel Ahmet'e. Ahmet kabul et.
Adı Ali'nin ise Kelle Şeli.
Keleş Ali.
Keleş, evet. Ali hem kel hem de leş.
Ama ilk, ilk ben ilk sen ilk ben sana dedim ve sen evet dedin. Şimdi arkadaşlar Kel Ahmet'in hazırım Keleş Ali. Evet. Ben de Kel Ali'yim.
Keleş.
Tamam ada kötü laflar söylüyorum. Değil mi? Ya Ahmet manyak mısın ya? Arkadaşlar Kel Ahmet yine üç sıfır yenilerek başladı. Ya ama ben bu maçtan çıkıyorum ya. Çık.
Aa, Dob.
Çıktım bile.
Bip bizim. Nasıl bizim? E bizim çocuklar yaptı. Ve hepsi verilerinizin güvenliği için.
Ya nasıl lan?
Sen.
Ne seni? Ben. Hey, pislik herif.
Sen de pislik.
Dedeyi aç. Tamam tamam. Dedeyi aç o zaman. Ya Dombili dedeyi aç. Arkadaşlar Dombili Ahmet yine osurdu kokusunu kokuru verim. <laughs> Evet Ahmet için en iyi laf bu. Dombili Ahmet koku. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte uzun giriş yapamıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Ne merhaba lan? İlk Ahmet'in ki girecek ve girmeyecek benim. Tabii ki. sıfır sıfır ama onlarda kaç kişi var, bizde kaç kişi var?
Sizde elli, bizde yüz elli.
Abi ben yukarıdayım.
Ben de. Olama besing.
Şunun tipine bakın arkadaşlar bak.
Lan! Adamda sniper varmış.
Bende de var.
Ama adam da çok kötü. Adam da hiç bir seninkinden bile güçlü söyleyeyim.
Onu molotof fırladım.
Öyle bir sniper var ki adamın.
Arkadaşlar üç üç şu an burada bir bu var. Sıksam gider mi?
Şimdi sana kafadan vuruyoruz.
Ya adam ama sıkıyor.
Ali'ye benzeyen değil.
Ahmet ne kadar noob oynuyorsun şu oyunu ya.
Lan! Lan drone içeride mi? Ha! Drone öldüm.
Kafanı kırdım senin.
Ali kendi drone'umu öldüm.
Molotof fırlıyorum bu adama.
<laughs>
Şerefsiz herif.
Ben.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Lan biri vuruyor. Lan kim vuruyor? Kim vuruyor? Kim? Lan!
Uçuyorum arkadaşlar. Arkalarından havalı vuruş yapmayı deneyeceğim.
Birisi öyle bir bomba attı ki.
Önemli olan havalı vuruş.
Dıkkı dıkkı.
Bakın.
Evet bomba.
Şurada biri var.
Arkadaşlar bombamız kafayı yedi. Ve lan bu drone'un gittiği yerine kurbanım ya.
Ya! Şerefsiz lan, ne yapıyorsun?
Eee, drone bana vuramıyor neyse.
Senin kafanı kırdım noob lan.
Çiçeğim ayak. Uh!
Uf. Arkadaşlar.
Eli de.
Yalın ayak Ahmet osurdu.
<laughs> Dıkkı dıkkı.
Dur dur dur. Ay yanında adam var şerefsiz. Arkadaşlar bakın şu Muhittin'e bakın.
Mermim bitti.
Gel o zaman. Kalk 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 kalk.
Drone atıyorum havaya.
Göm. Arkadaşlar bakın.
<laughs>
Burada bildiğin zıkkımın dibine kadar uçacaksınız. Bir şerefsiz ses çıkacak ya. Bana küfür edeceksiniz. Bak şuna. Bunun kafasını kıracağım şimdi. Deneyeceğim. Aa, senin lan.
Arkadaşlar ışıkları. Ooo lan canım. Lan lan canım dörttü. Bir adam var, canı arkadaşlar yok arkadaşlar.
Abi süperim dolsun. Ben havalı hareket yapmak için oynuyorum arkadaşlar. Senin kafanı kırdım.
Evet arkadaşlar ben artık drone'umu doğru düzgün atıyorum.
Siyah kafa. Kömür kafa.
Evet.
Sen de gel.
Evet nereye attığıma kurbanım.
Arkadaşlar bakın. Ben bu oyunu çok iyi oynuyorum. Çok endişelendiğim için oynayamıyorum. Şimdi bunları ben bir havalı hareket...
Evet. Ya adamın headshotları var ya.
Bak.
Lan!
Arkadaşlar uçuyorum. Ahmet birazcık sessiz ol. Abi şunun kafasını kıracağım. Abi abi. Sabitlersen çok güzel olacak. Ya ıı, mal herif. Mal mal. Kafanı kırdım seni. Mal herif. Mal herif. Aa, aa, cuda.
La adamı öldürememişim lan. Adam görünmez oldu.
Arkadaşlar yenildik. Baba.
Evet arkadaşlar elliye sıfır.
Ahmet başka bölüm açsana ama The Day, The Day aç ama The Day. Başka bölüm.
Zaten bu değil.
Tamam The Day aç. The Day'de havalı hareket çok iyi yapıyorum ben. Ahmet hiç göremediniz arkadaşlar. Yanında ama çok kötü kokutuyor.
<laughs>
Ih, arkadaşlar insan öldürür. Bu kokuyu duyan ölür. Yalan söylemiyorum ama. Cidden kokutuyor.
Öyle bir...
Sabah akşam kardeşiyle <laughs> duvarları pisliğe çeviriyor.
<laughs>
Duvara bakıyorum. Anne duvarda e, yeşil bir şey var diyorum. Annem diyor ki Ahmet'in pisliğidir bu. <laughs> Bakın işte böyle geçiyordu. Şimdi arkadaşlar o piti piti yaparak çıkıyor. Dayı çıkarsa küfür ederim. Hayır yanlış açtım. Aa, iki bin on dokuz. Arkadaşlar Ahmet'in sizi bir kel mutluluğunu görün. Bir boka yaramıyor arkadaşlar. ona on beraberiz şu an.
Yani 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 o kadar yorumum ki yani.
Çok dombili olduğu için korkuyor.
Sen daha dombilsin Ali.
Yanlış mı duydum yoksa kim daha dombili?
Ali biz rakibi.
Aa evet, siz yeniyor musunuz lan?
Evet yeniyoruz. La adamın götünden vuruyor. Öldü.
Şerefsiz. Aa, arkadaşlar şimdi Ahmet size göstereceğim.
I.
Ne kadar noob olduğunu göster.
Birisi el bombasıyla bana,
on beş on beş Ahmet'in kafası kırdı. Ahmet ben parti yerindeyim, gel lan.
birisi sniper'la bana headshotladı.
O kadar noobsun ki Ahmet.
Lan adamın kırayım kafanı. Lan ben de bir tek ben bir tek varım.
Ya öyle artık mal herif.
Ha! I.
Sen neredesin Ahmet?
Bir adam var ki headshotlüyor beni.
Sen neredesin ha? Kafeteryanın orada mısın? Ya nasıl ya?
Sizin adam öyle noob ki.
on sekiz on yedi yeniliyorsunuz abi.
on dokuz.
Ha o yeniyorlar.
Lan asansöre bindim.
Ahmet gitti oley. Yenerken hem de. Ha geldin geldin.
Düşünsen takım değişiyor.
<laughs> Ben gülme krizinde.
Yok.
Kel Ahmet nerede?
Aa! Adamda bu silah varmış. Ben niye dalıyorum?
Ahmet sen neredesin?
Ben sürekli hareket halindeyim. Nerede olduğum belli değil.
Kafeteryadayım ben. Kafe içiyorum. Sen neredesin Kel Ahmet?
Ben de. Vaa, drone attım. Yok el bombası. Lan ay bir üyeniz var bana headshotlüyor. Ben kafeteryadan kaçıyorum. Lan lan lan.
Hep. Aha. Hocam bak nereye düştüm. Tamam burada hediyeler var. Hocam ya kafanı kırdım senin mal herif. yirmi yedi yirmi beş yeniyoruz. Hadi bakalım. Oley.
Ya sizin bir üye var. Sana ödül vermeyecek Ali.
<laughs>
Verirse oyunu sileceğim.
Hayır verecek bak.
Oh oh.
Allah'ım umarım Ahmet'e de vermez.
Ali sana niye vermedi ama? İyi oynayan kişi sensin.
Ahmet de de veriyor ya. Kel.
<laughs>
Arkadaşlar Ahmet
Arkadaşlar bunu şikayet edin, öyle kötü kelimeler söylüyor ki.
ya ne sen söylüyorsun zaten, her gün küfür ediyorsun.
Sen.
Annesine bir de.
Sen ne diyorsun?
<laughs> Kendisi.
Evet arkadaşlar Ali hep küfürcüdür.
Ahmet bir de I love you Brad. Değil mi Ahmet? <laughs>
Normalde hep Ali diyor.
Ama sen sen senin demen için.
Demem ama ben bir daha.
Dersin Ahmet, üç sıfır yeniyoruz biz. Ahmet de rakip olalım, Ahmet'ime gülerim. Ahmet'e de rakip olak. üç sıfır yeni, dört sıfır yeniliyor.
Ben dört sıfır yeniyoruz.
Biz de yeniliyoruz. Neye bakıyorsun lan? üç yeşil kafalı.
Lan kırk saniyemiz var. Yo ödül alamayacağım ben.
Aa, ben de bir sürü düşman öldürmem lazım, öyle öldürülüyor.
Lan biri sıkıyor. Kim sıkıyor?
Tamam bir.
Lan kırayım kafanı senin. Sen sıktın değil mi?
Birler. Ahmet öldü tabii ki.
Ee.
Bakana kadar Ahmet.
Evet ben öldüm az önce.
beşe üç mü yeniliyoruz? Hadi oğlum, hızlı olun. Onların tarafında popo sallayın onlara. beşe dört hayır. beşe altıya dört hayır.
Arkadaşlar ben birazdan gideceğim, arkadaşlarımla burun karıştırmacı oynayacağız.
Evet, Ndoya ile birlikte. Bu koltukların
En büyük sümüğü çıkartan kazanır.
koltukların altına silah.
Sana bakacağız.
Bakalım bana. Abi ya bugün oyun çöktü. Bok veriyor bana.
Arkadaşlar ben burun karıştırmacı oynayacağım. En büyük sümüğü çıkartan kazanır takımındayım.
Burnun kol. Annem gelmeden ben kadar. Burnumuzu kaç dakika koltukların altına silah.
<laughs>
Hocam Ahmet kabul etmiyorum, dur.
Ne?
Aa, burada değişimler var. Kask nerede lan? Kaskı.
Sen kaskı çıkarmadın ki.
Aa, tamam. Arkadaşlar case kazanmak için bu, bu haritada oynamanız lazım. Şimdi yenileceğiz tabii.
Evet arkadaşlar Ali yenilmek istiyordu ondan.
Ama sen de başa oynasana.
Evet tamam, Ali'ye join veriyorum arkadaşlar, bakın.
Sen de kazanırsın.
Bak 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 Ali bak.
Baba yeşil bir şey yanıyor.
Join diyor. Join diyor arkadaşlar, ben join'e tıklıyorum, böyle oluyor.
Sonra Kel Ahmet geldi arkadaşlar, bu kadar.
Bekliyorum, olmuyor. Gelmiyor. Gelemiyorum.
İyi oldu.
Aslında sana iyi oldu.
Ama bir bir ya şurada herkesmiş.
Ya nasıl öldürüyorsun? Oo, kimi öldürdüğünü sen bir görsen.
Annem gelmeden burnumuzu <laughs> koltuğunu aldı.
Buramızı kazık kaldırlardılar silah.
Lan on bir altı yeniliyoruz.
Evet arkadaşlar, ne kadar noob olduğunu gösteren Kelamet.
Ya ama ya ben hiçbir şey yapmadım. Öyle başladı.
Kelamet yenildiği için bahaneler de uydurabiliyor. Ben
Ya ben hiçbir şey yapmadım Ali.
Abdullah. Kel Abdullah.
Annem gelmeden böyle burnumuzu karıştırarak koltuğun altına.
Kelametsin. Oo! Kudurmayacağım izin o ya. Yok bence kudurmayak, anası kızar. Annem gelmeden hemen kudurak burnumuzu karıştırıp koltuğun altına silah. Hiçbir şey olmaz. Yapar mı ki? Evet hadi. Evet hadi. Geleneksel burun karıştırma şarkımızı söyleyelim.
<laughs>
Elim burnuma gidik de elim burnumdan sümü koltuk altına sürecekken birden anam geldi. Kız sen ne diysen ne diysen ne diysen anandan da burnumdan sümük akar. Arkadaşlar işte Erzurumlu Lila böyle. Kafanı kırdım. Hileli lan. Burnumdan sümük akar.
Hadi bunu elli. Ali yeniden yapsana onu.
Kudurmayacak mıyız Niloya? Yok bence kudurmayacak. Anası kızar. Bence annem gelmeden hemen kudurak burnumuzu karıştı. Koltuğun altına silah. Hiçbir şey olmaz. Yapar mı ki? Hadi gelin geleneksel burun karıştırma şarkımızı diyelim. Elim burnuma değdi de burnumdan sümük geldi. Koltuk altına sürecekken birden anam geldi kız. Dediyse kız seni desen ne diysen ne diysen anam anam burnumdan sümük akar. <laughs> Nasıl?
Çok iyi.
Anam burnumdan sümük akar. Araba kapıcı burnumu pakar rakıpası pakar rakısı pakar.
Kudurmayacak mıyız? Yok kudurmayak. Anası kızar.
Anası kızar.
Yok anam gelmeden kudurar.
Burnumuzu karıştırıp koltuğun altına silah. Hiçbir şey olmaz. Yapar mı ki? Yo yapak yapak. Hadi geleneksel burun karıştırma şeyimizin. Elim burnuma gitti de elimden sümük geldi.
Verdi.
Koltuk altına sürecekken birden anam geldi. Kız sen ne diyorsun ne diyorsun? Anam burnumdan sümük akar.
Lan bu ne biçim şarkı değil mi? On numara.
On numara beş yıldız, on numara beş yıldız, on numara. Oha ne yaptım lan?
Kudurmayacak mıyız? Yok kudurmayak ya anası kızar. Yok anam gelmeden kudurar. Burnumuzu karıştıralım olur. <laughs> Hiçbir şey olmaz. E yapak mı? Ben yapak ya. O zaman geleneksel burun karıştı.
Abi kırk.
Şarkımızı söyleyelim.
Elim burnuma gitti de elimden sümük geldi.
Burnum bağırdı, elimde sümük.
Koltuk altına sürecek. Birden anam geldi. Kız sen neydiysen arabası burnumda sümük akar.
<laughs> Lada.
Birazcık da sen söyle Dombili.
Tamam söylüyorum. Ya kudurmayacak mıyız? Diyor ya kudurmayak. Kudurmayacak mıyız? Yok kudurmayak ya anası kızar. Yok anam gelmeden kudurak. Burada da karıştırıp koltuğun altına siyak.
Silah silah.
Hiçbir siyak. Hiçbir şey olmaz.
Yapak mı ki?
Yapak bakın. Yapak yapak hiçbir şey olmaz. O zaman geleneksel burun karıştırma dans şarkımızı söyleyeyim.
Elim burnuma gitti de elimden sümük geldi.
Elim burnuma girdi. Elimde sümük.
Koltuk altına sürecekti. Birden annem geldi. Kız sen ne diyorsun?
Sen ne diyorsun?
Sen ne diyorsun?
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Anam önünde şey burnumdan sümük akar. Lan bu nerede, karanlıktan göremiyorum ki ya.
Öldü vermezsen siliyorum seni. Söz mü? Söz.
Verdi mi lan?
Bakın. Siliyorum ya.
Oha! Arkadaşlar videoda bir şey olmaz Ahmet. Kudurmayacak mıyız Ahmet?
Yok kudurmuyor anası kızlar.
Anne anam gelmeden hemen kudurak. Koltukları burnumuzu karıştırıp koltuğun altına silek.
Hiçbir şey olmaz. Yapak mı?
Yapak mı ki?
Yapak yapak.
Hadi o zaman geleneksel burun karıştırma şarkımızı söyleyelim. Elim burnuma gitti de elimden sümük kaldı.
Elim burnuma girdi, elim besimi geldi. Da söyleyecek geldi.
Koltuk altına sürecekken birden anam geldi. Kız sen ne diysen ne di?
Sen değilsen ne diysen ne diysen.
Sen ne diysen ne di? Ne diysen ne diysen ne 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 diysen ne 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 değnek değnek taş değnek taş değnek değnek.
Burundan sümük akar.
Burnumda sümük akar.
Kudurmuyor.
Öl öl öl. Kudurmayacak mıyız Niloya?
Yok kudurmuyor ya anası.
Yok bence kudurmayak. Anası kızar. Annem, anam gelmeden hemen hemen kudurak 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 silah.
Yok bence annem gelmeden kudur.
Hiçbir şey olmaz. Yapar mı ki? Yapak yapak. Hadi geleneksel burun karıştırma şarkımızı söyleyeyim. Elim burnuma gitti de elimden sümük geldi. Koltuk altına süreceğim birden anam geldi. Kız sen neydiysen, neydiysen, neydiysen.
Kız sen ne diysen ne diysen.
Anam aslanın burnumdan sümük akar.
<laughs> Ama anam da ne kızar.
<laughs>
Ölmeyin adam. Kuşumun canı yok.
Şimdi gelenek. Tabii şimdi ben söylüyorum. Ya kudurmayacak mıyız? Niye? Yok kudurmayak, anası kız. Bence anam gelmeden hemen kudura. Burnumuza karıştırıp koltuğun altına. <laughs> Hiçbir şey olmaz.
Silah silah.
Hiçbir şey olmaz. Yapak mı? Yapak yapak. O zaman geleneksel burun karıştırma dansı şarkımızı söyleyeyim. Elim burnum ağrıdığı için elime sümük geldi.
Koltuk altı.
Ağzına sokacak kan birden anlam gelir. Kız sen ne diyorsun? Ne diyorsun ne diyorsun? Annem onu söylerken burnumdan sümük akar.
Sümük akar.
Kız sen ne diyorsun? Ne diyorsun ne diyorsun?
Oo! Arkadaşlar adamı götünden vurdum.
Eee, annem öldürecek beni. O da ben böyle.
Allahümme salli ala Muhammedin.
Uh,
Hadi kaç tane key verdin? Allahümme salli bismillah. Dört tane kılak.
Ya ama ya.
<laughs>
Ya ama ya bana hiçbir şey vermiyor. Bunda da vermiyor. Hadi bakalım oyuna bay bay. Gerçekten.
Burnumda sümük akar. <laughs> İyi dedim mi lan?
Erzurumlu Niloya çok komikti.
Çok çok tipsiz.
<laughs>
Aramazda burnumda sümük akar. Ne bakıyorsun sen de lan?
Kudurmayak mı Niloya? Yok kudurmayak, anası kızı.
Anası kızar. Anam gelmeden hemen kudurak koltuğun altına silah.
Yok anam gelmeden kudurak burnumuza karıştırıp koltuğu altına siyah. Hiçbir şey olmaz. Yapak mı? Yapak yapak. O zaman geleneksel burun karıştırma şarkımıza başlayalım.
Elim burnuma dedi de sümük elimden çıktı. Koltuk altına süre.
Hayır, elime sümük geldi. Elime sümük geldi. Koltuk altına koyarken.
Sürecek anam geldi. Sık neydiysen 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 arabanın burnumda sümük akar.
İşte. <laughs>
<laughs> Sümük akar.
Geleneksel bir lan. Bakım koy lan. Kasın kafa. O kadar ben duvara mı sıkıyorum ya?
Kudurmayacak mıyız Niloya? Yok bence kudurmayak, anası çıkar. Anam gelmeden ben kuduram. Bunun aramızı karıştırıp koltuğun altına silah. Yapak mı ki? Yok yok yapak yapak.
Yok. Yok şöyle diyor. O burnumu da karıştırıp koltuk altına sıyak. Hiçbir şey olmaz. Yapak mı? Yapak yapak. O zaman geleneksel burun karıştırma şarkısı geliyor. Elim burnuma geldi.
Burnuma dedi de elimden sümük geldi.
İçinden sümük. Elime sümük geldi. Koltuk altına koyarken birden anlam geldi. Kız sen ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Annem bunu söylerken burnumdan sümük akar. <laughs>
Arabasından
Artık almazsan yok yani.
sümük akar.
Yani bütün adamları ben kesiyorum.
Evet yok gelmeyecek, ben biliyorum. Gelmedi. Evet Ahmet'e bakalım geldi mi?
Geldi.
Ya dört tane geldi. Sonunda lan, küfür edecektim sonunda. Burnumdan sümük akar.
Oh oh oh.
<laughs> Çocuğa sa arkadaşlar çocuğa sabahtan beri anahtar gelmiyor.
Geldi.
Key var ya şu kutuları açmak için. Çocuk küfür ediyor sabahtan beri.
Evet abi.
Valla ben de ediyorum.
Evet, evet ama cidden ne diyorum ya.
Bugün sabahtan beri arkadaşlar kafasını kırdım. Oy! Videoda mıyız arkadaşlar? Abi saat bir saatlik oğlum. Kıdırmayacak mıyız? Niloya yok. Ben de kıdırmayacak. Anası kıdır.
Elim burnuma girdi.
Anam gelmeden hemen kıdırak. Arkadaşlar bence çok güzel oynadım. Hadi size de hayırlı olsun dedi de elimden yüzüm yok ki.
Elim burnuma girdi. İçimden sümük geldi.
Koltuk altına sürecekken birden anam geldi.
Anam.
Sen neydiysen, neydiysen, neydiysen anamın anamından burnumdan sümük akar.
Ali, sence şey kutuya gelmeme kaç şey kaldı?
Ne? Ee, iki.
Bence de iki. Bak bak. İki.
Oo ayağını. Oo iyi kokuttuk ya.
Lan çok acı. O yastık bile daha kokuyor. O.
Sen benim ayağıma çiçek diyordun bir kere.
Yastık senin ayağından güzel kokuyor. Ali.
Ama benim ayağım çiçek değil mi abi?
Pardon, osurdum da.
Bak.
<laughs>
Allah kendimize getiren koku. Neydiysen neydiysen arabası burnumdan sümük akar. Arkadaşım.
Erzurumlu Diloy.
Erzurumlu Nilo'ya üç tane bir son bir tane kaldı arkadaşlar, küfür ediyorum ya. Abi son
Ya tara arkanı ya, deli misin?
videoda kask çıkartıyormuşum Ahmet, ne yaparsın?
Aa, lan mayını öldük.
Abi son bir tane ya abi geldi mi?
Lan.
Bir ya aa sekiz tane varmış ya. Bana da son iki tane kaldı. Anası burnumda sümük akar.
Oo, nasıl kestim?
Arkadaşlar tekrar gidiyoruz. Bu elde yenersek kapatıyorum videoyu ama kask çıkarsa geliyorum.
Ya ölmüyor. Adam ölmüyor. Oo, adamı nasıl kestim gü?
Evet arkadaşlar altı iki yenerek başlattı.
Bir adam diyorum.
Çok iyi şanslıyız. Burnumda sümük akar. Senin kafana kırdım. Kel kafa. Arkadaşlar bir de kaju pi
Kimin burnundan sümük atar? Tabii ki de Erzurumlu Niloy.
burnumdan sümük akar. Bir de şarkı bile uydurmuşlar.
Ya ama hilesin ya.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Oo! What the fuck?
Ali küfür etti.
Yok yok yanlışlıkla ettim. Abi şuradaki adamı vurdum. Arkadaşlar kötü bir laf söyledim.
Bu durmay bu durmayacak mı? Yok bu durmuyor.
Özür dilerim arkadaşlar ama ya yanlışlıkla dedim. Çünkü gözlerim açık kaldı ve şu Niloya, oğlum Niloya mı benziyordun? Kafanı kırdım seni. Tipsiz. Öldüm. Abi dört ya. Dört düşman yok ettiğinizde.
Erzurumlu Niloya kırayım kafanı da.
Kafanı kırdım Niloya.
Oh, lan mayınlarınıza sizin.
Benim de mayınlarım var. Böyle kadar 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 kadar.
Bak mayın şöyle yere vuruyorsun fark et.
O sana.
Bak mayınlar şöyle.
Oğlum on beş on dört Ahmet birazcık.
Bak mayınlar şöyle. Fark etmiyor. Bir pozisyon.
Biliyoruz lan onu.
Ne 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 ne.
Burnumdan sümük akar. Oha bir de dev robot var. Geldik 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 kafamızı kırdık. Putin. Oha dev robot herkese tek atıyor Ahmet.
Elim burnuma kırdı.
Değmiş sümük geldi koltuk.
Elime sümük geldi.
Oğlum bunlara dev robot. Dev robot verse dev robot. Püh, kafanı kırdım senin mal herif.
Sıkarım birden anlam geldi. Bu sen ne disen, ne disen, ne disen.
Oy!
Şeyler
Arkadaşlar müa müa benim ama şimdi canım dört buna manyak var ya.
Lan deli gibi vurdu. Oo! Düşmedi, düşmedi. Oo! Lan bu kadar bir tank olmaz olsun.
Dört canla yendim.
Burnu ağzından büyük.
Vuramadı ki. Ne oldu? Bombik. Abi iki tane gelsin lütfen. Güzel. Üç tane. Evet arkadaşlar videomuzu sonlandırıyoruz burada da sizinle birlikte.
Hayır Ali ya kas. Bir şey çık.
Şu an kutuyu açıyorum. Bak kask çıkmazsa kapatıyorum.
Aa!
Bip bizim. Nasıl bizim?
Ama abi kask kask çok önemli ya.
E bizim çocuklar yaptı ve hepsi verilerinizin güvenliği için.
O kadar adamlar
Arkadaşlar şu an kutumuzu açıyorum. Gömdüm ve ne çıkıyor? Döne döne döne. Çıkmadı.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar kask çıkmadı.